Merhaba, herkese sağlık, sıhhat, afiyet diledikleriyle yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Diyanet İşleri tarafından hazırlanan Fethullah Gülen hakkındaki raporun birinci bölümünün onuncu iddiası üzerinde durmuştuk. Bu iddiada Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin gaybın, kaderin bilineceğini iddia ettiğini, dahası gayba, kadere muttali olamayanları talihsizlikle itham ettiğini, böyle bir yaklaşımın dinin ruhuna uymadığını öne sürüyorlardı. Biz de öne sürülen bu iddialarla ilgili getirdikleri delili bütünlüğü içinde analiz etmiştik. İddialara delil olarak getirilen kısımda bu iddialar doğrulacak bir yaklaşım söz konusu değildi. Çünkü Hoca Efendi'nin kader inancı ehli sünnet çizgisinde, Hanefi Maturidi çizgisinde. Hoca Efendi iddialara delil olarak getirilen, alıntı yapılan yerde kaderin vicdani ve hali bir mesele olduğuna vurgu yapıyordu. Vicdanda bunun duyulup hissedileceğini dikkatlere sunuyordu. Tabi Hoca Efendi'nin bu yaklaşımı Bediüzzaman Hazretlerine ait. Bediüzzaman Hazretleri kaderin vicdani ve hali bir mesele olduğunu söylüyor. Şimdi rapor yazarları tabi direkt Bediüzzaman'ın bu yaklaşımının kritiğini yapmıyorlar. Neden? Çünkü Bediüzzaman'la ilgili bir şey söyleseler, haşa Bediüzzaman'ı dalaletle itham etseler, kendilerine karşı bir cephe ulaşılacağını biliyorlar. E ne yapacaklar? E, hedefleri ne? Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi tadlil edebilmek, onun için operasyon yapmak. Hoca Efendi'nin İslam inanç manzumesiyle ilgili, İslam ahlak yapısıyla ilgili, hizmet metodolojisiyle ilgili temel kaynaklarının başında Risale-i Nurlar gelmektedir. Bediüzzaman Hazretlerinin yaklaşımı gelmektedir. Ama rapor yazarları bu irtibattan hiç bahsetmezler, hiç de üzerinde durmazlar. Hoca Efendi'yi tadlil etmek için Hoca Efendi'nin yaklaşımlarını serişte ederler. Şimdi Hoca Efendi kader vicdani ve hali bir meseledir dedi. Bunun üzerinde durdu.
Onlar da oradan bir alıntı yaparak Hoca Efendi'nin kadere ve gayba muttali olacağını iddia ettiğini öne sürdüğünü söylediler. Şimdi bakın Üstad Hazretleri kaderin vicdani ve hali bir mesele olduğunu yirmi altıncı söz Kader Risalesi'nde nasıl ifade ediyor? Birlikte takip edelim. Kader ve cüz'i ihtiyari İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir. Yoksa ilmi ve nazari değillerdir. Yani mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmak için cüz-i ihtiyari önüne çıkıyor, ona mesul ve mükellefsin der. Sonra ondan sudur eden, ondan meydana gelen iyilikler ve kemalat ile mağrur olmamak için kader karşısına geliyor der, haddini bil, yapan sen değilsin. Evet, kader, cüz-i ihtiyari, iman ve İslamiyet'in nihayet meratibinde kader nefsi gururdan ve cüz-i ihtiyarı adem mesuliyetten kurtarmak içindir ki mesail-i imaniye girmişler. Yoksa mütemerrit nüfus emmarenin işledikleri seyyiatının mesuliyetinden kendilerini kurtarmak için kadere yapışmak ve onlara inam olunan mehasinle iftihar etmek, gururlanmak, cüz-i ihtiyariye istinad etmek, bütün sırrı kadere ve hikmet-i cüz-i ihtiyariye zıt bir harekete sebebiyet veren ilmi meseleler değildir. Kaderin ilmi bir mesele olmadığını, vicdanda duyulup hissedilen bir mesele olduğunu ve kader meselesinde İslam'ın kader inancında bir denge olduğuna bakın Bediüzzaman Hazretleri vurgu yapıyor. Bir yandan insanın işlediği hatalar, günahlar, isyanları haşa kaderi delil gösterip ben ne yapayım deyip mesuliyetten sıyrılmasının doğru olmadığını kader inancıyla ortaya koyuyor. Diğer taraftan insanın yaptığı güzelliklerden gurura, kibire girip haşa firavunluğa kadar varan bir küstahlığa düşmemek için de bu yapılan iyilikler, güzellikler Allah'ın lütfuyladır diye. Böyle bir denge üzerine kader meselesi anlatılıyor. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin kader vicdani ve hali bir meseledir, ilmi mesele değildir sözünden üstadın kaderin insanlar tarafından bilineceğini iddia ettiğini söyleyen bir insan yok. Üstadı kadere muttali olmakla itham eden, dalaletle yaftalayan da bildiğimiz kadar bir alim yok. Ama gel gör ki rapor yazarları Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Bediüzzaman Hazretlerinin bu yaklaşımını alıp seslendirilmesinden dalalet çıkarmaya çalışıyorlar.
Buna ne demek lazım? Sizlerin takdirine bırakıyorum. Şimdi diğer bir meselede Hoca Efendi'nin gaybı bildiğini, gaybın insanlar tarafından bilebildiğini iddia ettiğini öne sürüyorlar. Hoca Efendi gaybı mutlakın Allah'tan başka kimse tarafından bilinemeyeceğini, onun yanında Allah'ın bildirdiği ölçüde bazı insanların da bilebileceğini söylüyor. Nitekim bu konu mutlak gayb, izafi gayb, mutlak gayb, nispi gayb şeklinde ele alınmıştır. Nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de gayba kimseyi muttali kılmadığını ancak peygamberlerine bildirdiğini söylüyor. Yani peygamberler de Allah'ın bildirdiği ölçüde gaybı bilebilirler. E bununla ilgili de pek çok ayet hadis yaşanan şeyler var. Gaybı mutlak, gaybı izafi. Hoca Efendi gaybı mutlakı Allah'tan başkanı kimsenin bilemediğini gayet net söylüyor. Ama rapor yazarları ki Hoca Efendi'nin seksen yazılı eserini altı yüz yetmiş saat görüntülü sesli eserini inceleyerek bu raporu hazırladığını iddia edenler onun gaybı mutlakın bilinemeyeceği ifadelerini görmezlikten geliyorlar. Nasıl oluyorsa. Bakın Hoca Efendi Varlığın Metafizik Boyutu isimli eserinde aynen şöyle diyor. Mutlak gaybı bilmek Allah'a mahsustur. Peygamberlerin, velilerin, medyumların bildikleri ise mutlak gayba göre oldukça sınırlı ve mahduttur. Ve yine bu da ancak Allamül Guyub'un bildirmesiyledir. Yoksa normal şartlarda ve beşeri ölçüler dahilinde gaybı bilmek, mazi ve istikbali hadiseleri ihata etmek imkansızdır. Tekin Hoca Efendi'nin Kur'an ve sünnet perspektifinde kaderinde de bu konular işleniyor. Ve orada da Hoca Efendi o kitabında da bakın meseleyi nasıl ifade ediyor. Ruh meselesiyle ilgili ciddi meşgul olan kimseler ruhun aynı zamanda insan dublesi olduğunu söylerler. Yani misali bedenin yanı başında insanın sergüzeşt hayatına dair takdir ve tayinlerin yazıldığı ikinci bir yönü bulunduğuna dikkat çekerler. Dolayısıyla ruhun belli mahiyet ve fonksiyonlarına muttali olunduğu zaman başından geçenlere de belirli oranda vakıf olunabileceğini ileri sürmektedirler. Zaten ilmi kıyafet ile yani maddi yapının ifade ettiği manalarla uğraşanlar elin içindeki çizgilerden kaderin cismen aksedişinin bir ifadesi olarak kişinin başından geçecek şeyleri kısmen de olsa söyleyebilmektedirler. Hatta basiret ve firaset açık kimseler çehrelerine baktıkları insanın simasında onun bir kısım mukadderatını sezebilirler.
Bunlar gaybı bilmek değildir. Çünkü onlara göre kadere ait sırlar, işaretler şeklinde insan vücudunda şekillenmiş durumdadır. Bu işaretleri bilmeyenlere göre söylenenler gaybi olsa dahi hakiki manada gayb bu kabil malumatla sınırlı tutulamaz. Yani bu söylediklerimiz gaybı ancak Allah bilir hükmüne zıt değildir. Bakın burada da bunu gayet net açık ifade ediyor. Yani Hoca Efendi belli emarelerden hareketle izafi gaybın bilinebileceğini söylüyor. Ve Hoca Efendi buna delil olarak da Peygamber Efendimizin bir uygulamasını zikrediyor. Kitap ve sünnet perspektifinden kader kitabından. Allah'ın cismaniyetimize yerleştirdiği işaret ve alametlere bakarak kaderi okumaya çalışmak saadet asrında da rastladığımız bir ilimdir. O zaman bunu yapanlara kaif denirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ilmin karşısına çıkmadığı gibi bir defasında kendisi de bir kaif getirtmiş ve haklarında dedikodu yapılan Üsame bin Zeyd ile Zeyd bin Harise'ye baktırmıştı. Zeyd Efendimizin azatlısıydı. Üsame de onun oğluydu. Ancak Zeyd'in aksine Üsame beyaz tenliydi. Bunun için de halk arasında bu meselenin kritiği yapılıyordu. Efendimiz bir gün her ikisi de uyurken üstlerini örttürdü. Sadece ayakları görünüyordu. Getirdiği kaif de uyuyanları tanımıyordu. Ayaklarına bakarak bu ayaklar birbiriyle alakalı dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şimdi kaif bu ayaklar birbiriyle alakalı. Yani bunların arasında nesebi bir bağlılık var diyor kaif. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de sevinçle Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a yanına giderek bu durumu haber verdi. Üsame Zeyd'dendir ya Ayşe dedi. Bakın bu hadis nerede geçiyor? Buhari'de, Müslim'de geçiyor. Şimdi Hoca Efendi bunu naklediyor. Bakın devamında da şöyle bir yorum yapıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kaif getirmekle halka mal olmuş bulunan ve içtimai hayatta bir yeri olan bu müesseseyi halkın bakış açısına uygun bir delil olarak kullanmak istemişti. Kaif'in söylediğiyle kendi bildiği arasında da bir zıtlık yoktu. Onun için de Kaif'in söylediğinin halka mal olmasını arz ediyordu. Kaif'le ilgili Efendimizin ifadelerini naklettik.
Şimdi Allame Hamdi Yazır da bu konu üzerinde duruyor. Yani nisbi gaybın bilinebileceğini, izafi gaybın bilinebileceğini söylüyor. Elmalı alimul gayb felâ yusir alâ gaybi ahaden illa men irtadâ min rasul ayetinin tefsirinde diyor ki o Allah kendi gaybına, yani bütün kainata nazaran gaybı mutlak olan ve batın isminin mazharı bulunan kendi ilmine kimseyi zahir kılmaz. Onun için ne ins, ne cin, ne melek, ne bir şey gaybı mutlakı yakinen bilemez. Böyle olması gaybı nisbiye dair bazı malumat edinilebilmesine münafi olmayacağı gibi rüya, ilham, keramet ve hafi bazı esbab ile gaybı mutlaka dair bazı şeyleri sezilebilmesi de münafi olmaz ise de bunların hiçbirisi zan ve vehimden ari tam bir keşif ve ishar manasında yakini bilim olmaz diyorum Allah'ım diyor. Elmalı da burada gaybı mutlakla bir de nisbi gayipten bahsediyor. Nisbi gayıpla ilgili bazı şeylerin bilinebileceğini ama bunların objektif delil olmadığına da vurgu yapıyor. Keşifle, rüyayla, ilhamla ki nitekim Fethullah Gülen Hoca Efendi eserlerinde keşfin, ilhamın objektif bir delil olmadığını, Kur'an ve sünnetin muhkematına, ehli sünnet çizgisine uygun olmak şartıyla şahsa özel sübjektif bir bilgi olacağına da ciddi vurgu yapıyor. Şimdi mutlak gayb var, izafi gayb var. Mutlak gaybı Allah'tan başkası bilmez. Ama izafi gaybı Allah'ın bildirdiği ölçüde insanlar bilebilir. Allah peygamberlerine bildirmiştir. Allah bazı kullarına bunları bildirmiştir, bildirebilir. Bu konuda pek çok alimin görüşü var. Nitekim Diyanet İslam Ansiklopedisinde de bakın gayb maddesinde ne deniyor? Literatürde mutlak gayb olarak ele alınan konuların başında beş gayb, mugayyebat hamse, Lokman suresinin sonunda ifade edilen. İzafi gayb da fiziki alemle ilgili ve fizik ötesi olmak üzere ikiye ayrılabilir. İnsanların kısmen de olsa bilgi sahibi olabildiği bu alan hiçbir zaman sadece Allah'a mahsus mutlak gayb sınırlarını zorlamaz. Bakın, İzafi gaybın bilinebileceğini Diyanet'in kaynak olan, referans olan eserindeki gayb maddesinde bakın Diyanet'in kendi kaynağı bunu açıkça söylüyor. Mutlak gayb var, izafi gayb var. İzafi gayb insanlar tarafından bilinebilir diyor. İzafi gaybın insanlar tarafından bilinmesinin Allah'a mahsus mutlak gayb sınırlarını da zorlamadığını ifade ediyor. Esasen bir kimse bir şey hakkında bilgi sahibi olabiliyorsa söz konusu onun için şehadet konumundadır. Bu açıdan izafi gayba izafi şehadette demek mümkündür. Bakın açık net burada neyi söylüyor? İzafi gaybı söylüyor. İzafi gaybe de insanların muttali olabileceğini söylüyor. Bakın devamında ne diyor? Gayb ile şehadetin kesişip iç içe girdiği kavşak noktası varlığı olarak nitelenebilecek bir varlık yapısına sahip bulunan insanda akıl, ruh ve gönül gibi adlarla anılan bazı fizik ötesi boyutlar bulunmaktadır. Bakın burada İsfahani'den almışlar. Bunda kaynağını da veriyorlar. Nitekim peygamberlerin dışında da bazı insanların nispi gayba, izafi gayba muttali olabilecekleri İslam alimleri tarafından gayet net ifade edilmiştir. Şimdi Hoca Efendi mutlak gaybın Allah'tan başka kimse tarafından bilinemeyeceğini gayet net söylüyor. Ama nispi izafi gaybın da belli ölçüde bilinebileceğini söylüyor ki bu İslam ulemasının da söylediği bir husus. Bakın yine Diyanet'in gayb maddesinde. Fahrettin Razi, Ali bin Muhammed el-Hazin, Beyzavi, Kadı Beyzavi asırlarca Osmanlı medreselerinin tefsiri okutulan şahıs. İbni Kemal, Şeyhülislam İbni Kemal. Düşünün, çok müthiş Osmanlı'nın zirve döneminde dini anlamada, yaşamada rehberlik yapan insan. İsmail Hakkı Bursevi, tasavvufta çok önemli bir insan. Ve bunun tefsiri de var. Gibi müfessirler ise Allah'ın peygamberler dışında bazı seçkin kullarını da gaybi, gaybi bilgiye muttali kılabileceğini, bunun Kur'an ifadelerine çelişmediğini öne sürmektedirler diyor. Çelişmediğini söylüyorlar. Bu alimler gaybi bilgi elde etmek için vahiy dışında ilham, keşif, rüya gibi yolların bulunduğunu söylemektedirler. İbn Haldun da peygamberlerin yanı sıra riyazat ve keramet ehli olanların gaybi bilgiye muttali olabileceğini kaydetmektedir diyor. Bakın burada izafi gaybın insanlar tarafından bilinebileceği de gayet net ifade ediliyor. E şimdi bütün bunları bir araya getirirsek rapor yazarlarının Hoca Efendi'nin kader vicdani ve hali bir meseledir. İnsan vicdanında Allah'ın icraatını süzerek, kendi yaptıklarına bakarak her şeyin bir takdirle olduğunu görür, hisseder diyor Bediüzzaman'ın yaklaşımıyla. E şu bu mutlak gayb bilmek manasına değil ki.
Ama rapor yazarları ne diyorlar? Hoca Efendi'yi dalalette itham etmek için kulun bilgisi sınırlıdır. Gelecekte meydana gelecek hadiselere Allah Teala'nın muttali kıldığı peygamberler dışında hiç kimsenin bilmesi mümkün değildir diyorlar. E kendi Diyanet hazırladığı maddede pek çok insanın, dev insanın, İslam'ı anlamada, yaşamada rehber olan insanın bildiğini söylüyor. O zaman Diyanet adına bu raporu hazırlayanlara göre, daha doğru ifadesiyle Fahrettin Razi de, Hazin de, Kadı Beyzavi de, Şeyhülislam İbni Kemal de, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri de, İbni Haldun de hepsi dalalette. Bunların hepsi de, sayılan bu alimlerin hepsi de haşa gaybın bilinebileceğini iddia etmektedirler ve dolayısıyla dalalete girmişlerdir. Rapor yazarlarının perspektifinden bakarsak bu şekilde değerlendirmek gerekir. Hafizanallahu ve iyyakum. Allah istikametten ayırmasın. Ortaya atılan iddialarla ilgili son bir yaklaşımımızda referans çarpıtması, yani dört açıdan öne sürülen iddiaların tutarsız olduğunu anlatmaya çalıştık. Birincisi, yapılan alıntıda çarpıtma yapıldığını, ultra cımbızlama mühendisliği yapıldığını. İkincisi, kaderin vicdani ve hali bir mesele olduğunun Üstad Bediüzzaman Hazretlerine ait olduğunu, kader derken mutlak kader, izafi kader veya mutlak gayb, izafi gayb diye bir ayrım olduğunu, mutlak gaybın Allah'tan başka kimse tarafından bilinemeyeceğini Hoca Efendi'nin söylediğini ama izafi gaybın bazı insanlar tarafından bilinebileceğini söylediğini ve bunu pek çok alemin tarafından ifade edildiğine vurgu yaptık. Şimdi diğer bir hususta Diyanet adına bu raporu hazırlayanlar ortaya attıkları iddiaları temellendirmek için Tahavi'nin akidesini referans gösteriyorlar. Ve Tahavi'nin akidesiyle ilgili şerhe atıfta bulunuyorlar. Gaybı bilmenin bir hizlan, bir haybet olduğunu, dini bir sapma olduğunu öne sürüyorlar. Şimdi biz bir sonraki videomuzda öne sürülen bu iddialarla ilgili verilen referansta çarpıtma yapıldığını bizzat kaynağından inceleyerek sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyorsanız Mustafa Yılmaz'ın kaleme aldığı Olaylar ve Dualar kitabı süreyya kitap nokta com'da.
Kırık Testi serisinin on dokuzuncu kitabı olan Işık Karanlığı Boğarken Süreyya Kitap'tan çıktı. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin farklı zamanlarda yaptığı sohbetlerden oluşan bu kitap, bir yandan Müslümanlara yeni bir dirilişin yollarını gösteriyor, diğer yandan da insanlığın karşı karşıya olduğu problemlere gerçekçi çözümler sunuyor. Kitapta birbirinden farklı konularda kırk makale yer alıyor. Dinin müstakim yorumu adına ölçüler, kendisinden Allah'a sığınılacak dört bela, uzlaşı kültürü, manen canlı kalmanın yolu, örtülü yalanlar, diyalogta ısrar, yuva, zamanın ruhuna uygun hareket etme, şiddete karşı mücadele gibi beşeri ve toplumsal alanda birbirinden farklı ve önemli konulara ışık tutuluyor. Süreyya kitaptan çıkan Işık Karanlığı Boğarken geniş konu yelpazesiyle zihnen ve kalben yenilenmenin yolunu açıyor. Manen beslenme kaynağı arayışındaysanız eğer bu kitabın sayfalarını çevirin, kendinizi yepyeni bir tefekkür yolculuğunda hissedeceksiniz. Işık Karanlığı Boğarken Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.